Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. Evet, 6. bölüme kadar geldik gerçekten de. Bu arada bayağı bir şey geliyor yine de az olmasına rağmen. Bugün sizinle ne yapacağız derseniz mücadelelerimizi tamamlayacağız bugünlük. Ve ben buradaki şeyi önüme koydum. İnşaatçı kitabı ve altın ürününü gözüme koydum şu an. Alınanlar. Alınan. Alınan mı alınmayan mı? He, şu an alınmayan bak. Alınmayanlar bunlar. Alınanlar 20 taş. 14.000 altın. 14.000 iksir. Hadi o zaman ilk yapabileceğimiz iş tek oyunculu veya çok oyunculu savaşlarda kaç bin lan o? 100.000 iksir yağmala. Zaten ucundaymış. Ne diyor? Bir klana katıl. Klan üyesi olmak için avantajları klanın tavsiye birlikleri bile isteyebilirsin diyor. Hızlıca bir klana katılıp çıkalım o zaman. Hop katıldım. Hop geldi mi? Anladım. Burası çok sessiz. Yeni bir klan bulma ne dersin diyor. Hop ne diyoruz tabii ki de ayrıl. İşte bu kadar. Basitti bu görevi tamamlamak. Ne diyor? 92 binde kalmış. 8 binlik bir şey yeter aslında. O çok bile çok bile. Çan çin çon. Tamam. Çan çin çon çon. Vallahi hepsini de yolladım. Artık yok ederler. Havana gidin. Oğlum iki tane mi havana gitti ya? Ya şaka yapıyorsunuz ya. O barbarlar ölürse bu arada siz toplarsınız ha. O canları bir kaldı ya. Bu arada ben bu köyü üçlerim. Çok kolay zaten. Üçledim bile. Hop. Şuradan şöyle 2 dakikamızı almaz. Çan çin çon yaparız biz bu köyü. Cana cana cin cana cana çon çan çan çin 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 çon çan çin çon. Hadi bakalım ben burayı yok edeyim, geri geliyorum. Evet arkadaşlar, hemencik geri geldim. O bir ona bak. Akıllı dev. Eğer ki burada az birlik olsaydı geçemezlerdi. Ama buradaki akıllı devimiz o gelene kadar bunları indirdi zaten.
Hop hemencik. O iki görev bitmiş. Güzel. 2 iksir deposunu 5 seviyeye yüklet. Bunu sonra yaparız. Klanından 3 kez tavsiye iste. Hemencik bir klan. Aktif şöyle. Kaç kez demişti? 3 kez mi? Destek istiyorum, bekle. Geri de olsun o zaman, ben geri geliyorum.
Şifacı da alabilirsiniz.
Arkadaşlar yeri geldim hemencecik. Çünkü gelmemin sebebi yani çok fazla uzun sürüyor bunun gelmesi. O yüzden ben bu görevi geçmek istiyorum. Tabii ki de geldiğinde yapacağım. Burada ne diyor? Bir kışlayı 5 seviyeye yükselt. Sonra ben tüm altınları falan da harcamıştım. Keşke bunu da basaydım. 5000 istiyormuş zaten. Neyse, burada ödüllerimizde 10 taş gelmiş. Hızlıca toplayalım. Ondan sonra başka laboratuvarda 2 tane yükseltme yap. Bir tane barbar basmıştık. Okçu basarız. Basamayacağız. Başka ne yapabilirim? Bu var, bu var. O zaman 4 seviye mi istiyor? O zaman hızlıca bir saldırı yapmamız gerekiyor her zamanki gibi. Her zaman yoruluyorum be kardeş. Hop hip. Burada 800 800 300'e 400 olmaz olmaz. Bize yüksek bir yüksek. 4000'e 2000. Oğlum ben bu hayda. <coughs> Çan çan çin çin çon. Hadi bakalım, inşallah alırız ya. Oğlum sıkma ya. Oğlum bu havan çok OP ya. Of. %5. Ne yapalım? Bekleyeceğiz bizimkileri. Can cin con çon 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 cin. Mesela bir tane barbar bastım bak 199 ya. Bir tane barbar bastım. Hala 199. Eskisi gibi iksir yemiyor be. Ay. 40 saniye 3 tane daha istiyor. Yeter. Aha. Yeah, işte bu kadar dostum. Hızlıca bunu da basalım o zaman dostum. Bundan sonra ne yapabilirim? Bir havan.
4 4 istiyor. Ya tek toplar ve şey kalmış. Şunlar kalmış. Adını unuttum işte, iksir deposu. <clears throat> Hadi ama düştüm. Savunma hiç kimse saldırmamaz. Çok iyi bu benim için gerçekten de. Hadi hadi. Video çekmek o kadar da kolay değil arkadaşlar. Burada da benim yan hesaplarım var galiba. Lan Gmail gözükecek. Tamam. Şöyle bir tane düzen mi yapsak? Bir tane düzen yapalım. Bu buraya. Bir tane havan buraya. Şunu kaldır. Bir tane ok. Bak bu düzeni hiçbir yerde göremezsiniz. Hop. Az da olsa ben bunu yapacağım. Bir tane hop. İnşallah duvarımız yeter. Çam. Bunu kaldır. Hadi. Buraya bir iksir deposu. Buraya bir altın deposu. Hop. Bir iksir, altın. Bu bir tane boş kalan yere. Şöylecime bir top. Bunu buraya koymam lazım, bir dakika. Hop. Buraya da bir top. Şu topla havanın yerini değiştirdik. Çok iyi. Şimdi ben bunu uzattım. Hop, burayla bağladım. Hop. Hop. Güzel. Şimdi Klan Kalesi.
Altın madeni. İksir. İksir, iksir. Altın. Ve tekrardan altın. Oğlum ne ya? Hızlıca buraya da bir tane kışla. Laboratuvar. Ordu kampi. Buraya bu ve adam buraya koyamasın diye hop. 2-3 duvar. İşte bu. Ne diyor? Betuş. Adım Betuş değil. Kızım ama Betül değil ismim. Ne o zaman boş ver kardeşim. Sen beni et. Sen beni. Oğlum bitmedim, ne var? Hop. Aha. Sen benimle tanışmak istiyorum Türk kızı ile. Ben Türkmenim. Aga be. Türkmenistanlı. Ya Nick hangi akla Betüş yaptım? Köpek ismi gibi. <laughs> Onunla biraz haklısın dostum. Bir şey olmaz yazalım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. <laughs> Ne diyor? Betüş ne harbi? Türkmenler ilgiliyorum, çekiyorum. Tuhafıma <laughs> gidiyor. Yahu biz ırkçılık yapmıyoruz. Neyi? Dedi. Oğlum ne saçmalıyor ya? He ya Betüş, bu nasıl kafa insanları? Bilim aşkın olmadığı bir miller ama bir millet. Dur videodayım desem. Videodayım. Söyleme.
Allah'ım. Rezil. <laughs> Adam küfür ediyor. Gurur duyuyor. Allah Allah. Adam küfür ediyor. <laughs> Kime diyor bunu, bana mı diyor? Küfür etme diyelim. Bir de diyor ya sıkıdır git. <laughs> Ya oğlum bunlar nece konuşuyor? Admin küfür edenleri engellemek lazım. Türkler de Türkmenlerin neslidir. Hepsi Oğuz Han Türkmenlerinden <laughs> geliyor. Oğlum ne alaka? Aa. Oğlum bunlar ne diyor ya? Tartışmayı Türk ayrımcılık yapmaz. Grid kendini atabilir misin klandan? Grid. Vallahi atsın kara küfür ediyor ya. Neyse siz sohbete devam edin, ben bir yemek yiyeyim. Kim? Tartışmıyoruz. Tarihte öyledir. Oğlum ne garip sohbetler geçiyor ya. Abi bu Grid kim? Ben bunu bir ziyaret edeyim. Oğlum bok gibi köyüm var. Gelmiştim bir de bana artistik yapıyorsun ya. Söven diyor, doğru. Sen atabilirsin dereceden büyüktü. Aa, Betüş çıktı. Oha. La gitti diyor. Ara bir dakika, klanın Allah aşkına lideri kim? Yardımcı liderler. Yetkililer karar versin. Bak bu karayı biliyor musun? Benim eski klanım. Bir dakika selam yazacağım.
Selam dede. Şu an var ya. Ya oğlum çok garip olay yaşandı. Ben ona şu an şokum. Arkadaşlık almıyorum kardeş, bu hesabı sileceğim yakında. Seni bir ziyaret edelim. Ya fena değil bu arada ha. Bununkisi fena değil de Grix'inki kötü. Hesabı aga be. Bana ver diyeceğim bir dakika. Niye siliyorsun diyeyim hatta. Niye siliyorsun? Niye siliyorsun? Bundan başka 5 tane koyun var. Hesabım demeye çalışmış galiba. Aga be. 5 tane daha hesabı varmış adamın. Benim de 2 tane var lan. Hayırdır? Gerekmez bu köy lazım değil, öylesini açtım ha. Bize ver desem dilenciyiz gibi olur. Ben YouTuber'ım. Olmaz olmaz. Neyse o zaman arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.